Merhaba arkadaşlar. Denetim dersimizin bilgi teknolojileri ortamında denetim başlıklı beşinci ünitesine ilişkin bir soru çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Uygulama kontrolleri bilgi işleme sürecinin temel bileşenlerini oluşturan girdi, bilgi işleme ve çıktı alanlarında yer alan kontrollerden oluşur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bilgi işleme kontrollerinden biridir? A. Veri kodlama kontrolleri, B. Kaynak belge kontrolleri, C. İşletmen kontrolleri, D. Yığın işlem kontrolleri, E. Genelleştirilmiş veri girdi sistemleri. Ee, faaliyetlerini bilgi teknolojileri ortamında gerçekleştiren işletmelerde e, iç kontrol sistemi içindeki kontroller iki başlık altında ele alınıyor. Bunlar genel kontroller ve uygulama kontrolleri. Genel kontroller dediğimiz işletmenin bütününe uygulanan e, ve faaliyetleri güvence altına almaya yönelik olarak tasarlanmış, oluşturulmuş politikalar ve yordamları ifade ediyor. E, uygulama kontrolleri ise e, girdinin doğru, tam ve yetkilendirilmiş olması, e, verinin doğru zamanda e, işlenmesi, tam bir biçimde elde edilmesi e, ve herhangi bir kaydın girdiden saklanmaya ve çıktısının elde edilmesine kadar sürecin tamamının izlenebilir olmasını sağlamak üzere tasarlanmış kontroller. Uygulama kontrolleri baktığımızda aslında sürecin, işleyen sürecin, e, uygulamanın daha doğrusu kontrolüne yönelik olarak geliştirilmiş kontroller. Süreç, e, girdi, işleme, bilgi işleme ve çıktı olmak üzere bir e, sisteme, bir yapıyı oluşturuyor aslında. E, dolayısıyla uygulama kontrolleri de e, üç alt başlıkta ele alınıyor. Girdi kontrolleri, bilgi işleme kontrolleri ve çıktı kontrolleri. E, burada amaç girdinin e, doğru bir biçimde sisteme girmesi, doğru biçimde işlenmesi, zamanında işlenmesi, e, saklanabilmesi ve çıktının da e, güvenilir bir biçimde tam zamanında elde edilebilmesini sağlamaya yönelik. E, dolayısıyla bu kontroller de iç kontrol sistemi içinde yerleştirilmiş durumda. Söz konusu kontrolleri dedik üç alt başlık altında inceliyoruz. Girdi kontrolleri, bilgi işleme kontrolleri ve çıktı kontrolleri. Bilgi işleme kontrollerine örnek olarak e, geçiş kontrolleri, işletmen kontrolleri, denetim izi kontrollerini veririz. E, sorumuzda bilgi işleme kontrollerinden biridir diye sormuş. Dolayısıyla e, baktığımızda burada e, C şıkkında işletmen kontrollerinin doğru cevap olduğunu görüyoruz. E, girdi kontrolleri, e, A şıkkında yer alan veri kodlama kontrolleri ve kaynak belge kontrolleri, e, D şıkkındaki yığın işlem kontrolleri ve E şıkkında genelleştirilmiş veri girdi sistemleri girdi kontrolleri arasında yer alıyor. Doğru cevabımız C şıkkı.